İnsanın parasını tümüyle çıkarabiliyor.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Timur. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Neden? Turizm.
Bu arada az screen recorder'a başladım.
Hangi kimler çalışabiliyor şu anda? Tüyleri gıdada paket paket işi yapanlar çalışabiliyor.
sekiz bin kupa olmama çok az kaldı.
Mesela gıda sektörü tümüyle çöktü.
Bu, bu uygulamayı kullanabilirim video çekmek için.
Yok yok abi. Hiç yani garson, kaççılık yapan da yok. Şeyde simit sarayları falan hepsi kapalı. Yani paket simit sektörünü tutun.
Sesi kasıyorum.
Hani yani oturmak paket yok.
Neden sorarsınız.
Hepsi kapalı.
Sesim duyulmaz.
Oralarda çalışan insanlar onların hepsi iflas etti. Bütün oteller neredeyse oteller, bütün personeller personeller işten çıkardılar.
Yalnız biraz kasıyor ya bu uygulamayı şey yaptığımda. Neyse kasarsa kas.
Turizm çöktü. Ulaşım sektörü tamamen çöktü.
Yani bir zararı yok bu uygulamanın.
Yani İstanbul'da belediye otobüsleri çalışıyor. Metrobüs yoksa metrobüs yok.
Ben öyle düşünüyorum.
Bunun dışında bakın servis sektörü var. Şu anda okullarla ilgili en büyük sorun o. Şimdi okullarda okul yani sen ne olacak?
Arkadaşlar bugün bayağı bir kupa kasacağız.
Şimdi onda yine de veliler on
Şimdi bu arada beni ittirdiğin için.
gidiyor. Bir dahaki sene okul yok.
Harbiden de mantıklı yani beni kurtardı.
Ama servis şoförler var. Yemek.
Hayır hayır çok kötü.
Onların ihtiyacı
İlk maçımızı kötü geçirdik tabii ki de.
sonra olabilir. Fakat mesela servisçi servislerin parası ödenmiş.
Ama bu böyle devam etmeyecek. Ben bir inceleyeceğim, merak ettim çünkü Screen Recorder'ı.
Belli bir süre vermiş. Adamlar da ona ödeyemiyor.
Yeni indirdim çünkü arkadaşlar.
O da batıyor. Yemekçi, e, yemek paraları verilmiş. Yani onlar da tamam verilmiyor da hani birer ay öncesinden hani şey hak edişler falan veriliyor.
Hı hı.
E şimdi onları geri istemeye kalkarsan e, yemek adam ne yapsın? Yani böyle bir sıkıntı var.
Adam. Sen hayırdır ha?
Şimdi bütün insanlar daha sıkıntıda.
Hayırdır. Hayrola.
Yani sadece sen, ben, o değil. Zaten pandemi olmasının şeyi sonu işte iktidar burada sorumluluk almaktan bugüne kadar kaçtığı için bu sorunlar açıkta kaldı.
Şuralarda bir yerde saklanıyor büyük ihtimal. Ha, sen onları alıyorsun.
Şimdi seni zavallı insanı kandırıyorlar.
Yok ya. Neyse sonra şey yapalım.
Efendim servis servis.
Yalnız tablet biraz kastı arkadaşlar.
Şimdi adam kahvede oturuyor. Sıkıntı nerede?
Ee,
Bakıyorlar, ben videolarda falan seyrediyorum. Adam diyor yuh lan diyor.
arkadaşlar biraz kasıyor tablet çünkü bu uygulamadan dolayı ama neyse bir zararı yok.
Hala böyle bir şey var. Bir adam diyor ki ya kardeşim diyor ne yapsın diyor. Çünkü şuna diyor para veriyor, bunu yapıyor diyor, ona gidiyor diyor, dünyaya da yetişiyor. Çünkü sorun ne? İktidar becerdiği bir şey var.
Şimdi
En alt düzeydeki insan mantığıyla bir şey anlatıyor. O zaman savunucusu çoğalıyor biliyor musun?
şunu öldürebilemem. Bunu öldüremem galiba.
Kahvedeki adam da aa ben dört milyon kişiye birden maaş öde bakayım. Adam sana orada böyle kendi ödeyecek, onu ödemesi mümkün değil tabii.
Öldür, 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 öldür. Aha beni öldürdüler ya.
Onu alıyor, iktidardaki en tepeye taşıyor, diyor ki ben yapamam, o da yapamaz.
Bu nasıl bir iş ya?
Biraz diyor şey olalım, her şeyi devletten beklemeyelim. Ama sen her şeyini devletten bekliyorsun.
Bu sefer çok iyi oynadığım bir karakterle oynayacağım.
Yani sen bugüne kadar alırken okullar bağlıyken yok çocuk yardımı, yok yaşlı yardımı, yok hasta bakımı yardımı numaralarıyla iki adam da söyleme.
Çünkü arkadaşlar gerçekten de iyi oynuyorum. Bu karakter hatta benim ilk karakterim ve on seviye.
Bu tür şeylerle de dünya kendi şeyini alıyorsun. Sonra Onu dinle canım, her şeyde devletten bekle. Devlette daha ne yapsın? Bak bir anda devlet oluyor.
Yani şu an korkuyorum beni öldürecekler.
Bak düne kadar bu devlet biliyorsundu.
Ama neyse bayağı kazanamazsam bile.
Şimdi senin devletin oldu. Anlatabiliyor muyum? Bütün şey bu. Bu en düşük seviyede siyaset yapıyor iktidar. Diyorlar yani ya Tayyip Erdoğan siyasetçi mi bu? Her şey değil. Oradan konuştuğu için muazzam bir destek geliyor. Çünkü ilk defa bir siyasetçi istismar etmiyordu.
Aha, robot beni takip ediyor. Ben şu robota çok gıcık oluyorum ya harbiden de yani.
Öyle
Kaldırsınlar bence.
zenginliktekiler ondan istismar ettikleri için, mesela dini istismar ettikleri için sinirleniyordu.
Aha beleş.
Tayyip Erdoğan da kılıç değil.
Ay D J Frank. Dalsam mı? Yok dalmayayım.
Neden? Kendi özel işi.
Aha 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 gitti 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 gitti.
Bugüne kadar mesela ben birkaç kere anlatıyorum ama hani siyasetçilerin, akademisyenlerin anlayamadığı
Gitme. Zor kaçtım arkadaşlar az önce.
mesela bir şey yapıyor, diyorsun abi bunu yapıyor da becerilemez.
Arkadaşlar çalıklarda pusarsam daha iyi bence.
Bu tarihi bir olaydır. Bugüne kadar hangi iktidarın başına gelirse gel, on beş, on yedi yirmi beş Aralık'ta doğru yanlış yapmışsa demiyorum.
Bunu yapmak daha çakalca bir şey ama yapacak bir şey yok.
O gün hükümet yıkılır. Tayyip Erdoğan başkan soruyor.
Selamun aleyküm.
Beni görevden alabiliyor musunuz diyor. Dersin ki hayır.
Adam şu an kızıyordur kesin. Çok kızıyordur böyle.
Gezi direnişi gibi bir olay iktidarın çok gözünü anlattı.
Ee, arkadaşlar bunları e, inanmayın.
Tam, tam tersi güçlendirdi.
E, sizi öldürebilirler.
Niye? E çünkü şeyi keşfetti ya, ben dedi başkanım dedi.
E, şimdi çakallığımızı yapalım yine.
En alt düzeyde çalışıyorum.
Ama keş, keşke oraya koymasaydık.
Aynı anda bir şey yapamazlar. Yıkıldı orada. İşte bunu nice siyasetçiler, Fahrettin efendim köklü siyasetçi falan diye tanımlanan, ağır top diye tanımlanan adamlar bunu fark edemedi.
Aha aha aha. Neyse. Veriyor kupa değil mi? dört veriyor. Neden arkadaşlar dört?
Akademisyenler bunu göremedi ve değerlendirmeye çalıştı.
yirmi bir rütbe tabii ki de.
Çözemeyince de abi korkmuyor, halka yakınlaşması diyor.
Kupamı geri kazandım tabii ki de.
Hayır, halkın en alt düzeyine yakınlaşmasını biliyor. Kalabalık orası olduğu için destek oluyor.
İyi oynadığım karakterin ikincisi.
Şimdi aynı destek devam ediyor. Ya bir adam diyor ya, bir devlet diyor ya.
Hiçbir şey. Aslında hiçbir şey de değil.
Ama S dört yüzleri sormuyor.
Aslında yani El Primo mu girsem ya?
Bak Nisan ayı geldi, S dört yüzlere. Ben S dört yüzü görmek istiyorum.
Neden El Primo ile giriyorum sorarsanız aksesuarı var ve aksesuarı gerçekten de çok mükemmel.
Niye sormuyor? Abi Rusya diyor ki S dört yüz konuşuyorsa Amerika'ya sen bana karışamazsın deyince o kitle harika bir şekilde e, tabii canım hadi bakalım
Yalnız arkadaşlar çok kasıyor az screen recorder indirdim diye.
ne oldu? Yani korona bunu önleyem, önlemiyor.
Tabii ki de sonra şey kapattığımda bir şey olmayacak ama.
Onu söylüyorum. Yani korona var diye füzeler gelmiyor. Böyle bir şey yok. Onlar devam ediyor zaten. İdlib'de ne olup ne bittiğini bilmiyoruz. Bir anda radikal dedi şimdi.
Aha dur, robot gördü beni değil mi?
Yani IŞİD diyemiyor. Bak yani delireceğim ya. Koskoca Milli Savunma Bakanlığı IŞİD diyemedi.
Hmm.
Radikal unsurlar. Kim abi radikal unsurlar? Peki senin yanındakiler radikal mi?
Şu Dynamike alasım geliyor.
Değil. Radikal unsurlar saldırdı. Askerlerimizi şehit etti. Ondan sonra Rusya saldırdı. İki gün üzerinde sekiz yüz askerimizi şehit ettiler.
Robotu nasıl dağıttım?
Sonra bitti mi yani şimdi? Mesela ne oldu Elbistan?
Arkadaşlar arkamda bir Daryl var.
Soruyor musun? Hayır sormuyorum. Libya, Libya'da her gün Arap medyasına baktığımız zaman tuhaf tuhaf haberler var.
O Daryl dur. Dur dur dur. İyi yaptım ha. Ama o da ultisini kullanabilir.
Oranı oranı diyor, tabii konuşulmuyor. Bir de hani teyit ettiremiyoruz çünkü yok öyle bir bilgi. Ama Arap medyasında çıkıyor.
Dur, adamı sıkıştıracağım.
Orada neler oldu Libya'da başımız sıkıntıda. Soruyor musun? Hayır. Üç tane olay söyleyiverdim.
Aha dur. Bu iyi şey yaptı.
Sor. Soran da yok.
Durun arkadaşlar, ben şimdi şu boyu bir halledeyim.
Ama ben elli dört kişi bayağı merak ediyorum. Hani var mı yok mu diye yani. Soracaktı ya o bakımdan yani. Evet gelelim devam edelim. Efendim Cumhuriyet tabii şey var Cumhuriyet'in bu Fahrettin Altun olayı var.
Bunu sıkıştırsam iyi olur ha. Yani çok gıcık oldu.
Yani galiba Cumhuriyet'te yok şey yapmış. Şimdi aslına bakarsanız Fahrettin Altun olmasa çok dikkat çekmeyecek bir şey.
Ee, gel buraya.
Çünkü neden? Böyle vakıf arazisi var. Burada senin evin var. Hani evde böyle şey değilmiş. Ben o kadar bilmiyorum ama hani böyle bir saray falan değil.
Robotu öldüreyim ya.
Boğaz'a bakan bir ev, manzaralı bir ev.
Aha bu adam ne ara sekizlik?
Yanında da arazi, arazi vakıf arazisi. Tabii Fahrettin tabii otlar bitiyor, köpekler, başka hayvanlar oralarda yuvalanıyorlar.
Ne ara sekizlik oldu? Ben de on birliyim ama.
Tabii onların şeyi falan. Sonuç olarak orayı kiraladım demiş vakıflardan. Tabii ben istesem bana kiralamaz. O ayrı.
Bari Spike'ı öldürsünler ya.
Sorun oradan başlıyor. Sarayın en önemli adamı olunca orayı kiralar ve kaça kiralamış?
Bu adam hmm, bo kaldı.
Ayda üç milyon kira.
Daryl nasıl ölür ya?
Koca bahçe. Yani öyle şey değil, öyle öyle bir yer değil.
Dur.
Bayağı yani villalar yapmış, öyle bir yer.
Harbiden çok zor arkadaşlar şu an. Hevesleniyorum. Hevesleniyorum.
Orayı kiralamış.
Hevesleniyorum.
Tamam, belediyenin çardak var orada.
Hevesleniyorum. Hevesleniyorum. Ve kazandık.
Belediye de en güvenilir bir yer. Tabii o Boğaziçi İmar da büyük ihtimalle odur zaten. Ya bu yapılamaz belediye.
Bir saniye arkadaşlar.
Belediye de gelmiş. Casusluk yapmış.
Arkadaşlar evet.
Ben şimdi dedim ki Google'a girdiğim zaman
Ee, yedi bin altı yüz doksan sekiz kupayım. Yarın da video çekeceğim Emzi alırken.
yirmi saklı değil mesela çevre
Şu an bir yapalım. Şu an aslında El Primo ile de iyi gittik.
Yani hani Fahrettin Altun'un çevre işleri öğrenmesi öyle atla deve değil.
İyi oynayalım.
Ama sen şimdi Cumhuriyet'e diyorsan o zaman benim devamlı ideolojik davalar yani ideolojik kastım şu.
Kaç dakika oldu bu arada? sekiz dakika. Bir on dakikalık video çekelim. Bu da son turumuz olsun bu arada arkadaşlar.
Benden olan olmayan. Bu benden değil. O halde ne yapacağız?
Çok da kupa kasmadık.
Bunlara ağır bir şey vermek lazım.
Çok kupa kasacağız dedim.
Şimdi yalan haberden dediğin
Adamları hemen dalmıyorum. Bu ilk hedef.
En fazla işte bir dava açılır.
Noob olduğumuzu gösteriyor adamları hemen dalmamız.
Hak davası. Avukatlar giderler, gelirler filan. İşte altı ay sonra derler ki bir karar falan.
Onlardan da birisi benim tabii ki de.
Ama terör davası dediğin zaman iş değişiyor. Kardeşler o iktidar en büyük becerisi budur.
Herkes yani bazen böyle heyecanlanıp kötü oynayabilir arkadaşlar.
Her
Bu normal.
çıkmalı kombinasyonu bu. Terörist, terörist.
Aha.
Boşuna söylemiyor.
Aha. Ama neyse. Çalıklar sıcak.
Devamlı işte faik, terörist,
Arkadaşlar biraz e, a, a, dereceye girip e, geleceğim.
bunlar beyne giriyor. Bu konuda hepsi Sonradan şöyle bir yaptı ki
Arkadaşlar şu an e, sekizlik bir bul var burada. sekiz.
Kendini yapamaz duruma getir.
Evet arkadaşlar, şu an çok zor bir durumdayım.
Bak, hizmet yapamaz duruma değil. Canlarım öyle istiyor.
Bottur atayım şunu.
Onu yapamaz duruma getir.
Hadi aksesuar da olsun, hadi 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 dostum.
Bugün Almanya'da Kanzler
Aa.
hukukun bir parça dışına çıkarsan kendi partisi dahil offside.
Arkadaşlar
Çünkü neden? Hukukun üstünlüğü sürekliliktir.
altı
Siyasetin sürekli değildir. Bugün seni insanlar daha umut görmüşler. Bu devletin yönetimini sen yap demişler. Yarın seni beğenmeyecek ya da bir başka biri daha çok beğenecek ya da onun düşünce olmaz.
ve yedi bin yedi yüz kupa olduk. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Ama bence benden sorumlu on bir yıldır olayıyla.
Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.